Hanif dini nedir? Sual. Yabancı bir yazar, Müslümanlıktan daha kıymetli olan Hanif dinidir. Hanif dinine uymak gerekir diyor. Hanif ne demektir? Cevap. Hanif, doğru inanan, hak yolda olan, İslamiyet'e sarılan, Allah'ı bir bilen demektir. Ebu Hanife de, kelime olarak Hanif babası, doğrunun babası demektir. Baba kelimesi, Türkçe'de maksadı tam anlatamıyor. Yerine konacak tam bir kelime de yok. Fakat para babası, fakir babası ifadelerinde baba kelimesi daha iyi anlaşılıyor. O halde Hanif babası, hakiki Müslümanların babası, hak yolda söz sahibi kimse demektir. Kur'an-ı Kerim'de de aşağıda bildirildiği gibi Hazreti İbrahim Hanif bir Müslümandı. Yoksa onun dini İslamiyet'ten ayrı bir din değildi. Zaten bütün peygamberler itikat olarak aynı şeyi bildirmişlerdir. İnsanlar sonradan bozmuşlardır. İtikatta ayrılık olmaz. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Allah, Nuh, İbrahim, Musa ve İsa'ya emrettiklerini size de din olarak emretmiştir. Şura Suresi on üçüncü ayeti. Dinlerdeki imanı farklı gibi göstermek yanlıştır. Fakat dinleri, yani kalple, bedenle yapılması ve sakınılması lazım olan şeyleri farklı olduğundan, Müslümanlıkları da ayrıdır. Mesela Musa aleyhisselamın dininde iç yağ yemek haramdı. Adamın biri, Kur'an uydurma söz değildir anlamındaki ayetteki söz kelimesinin Arapçasını almış, Kur'an uydurma hadis değildir diye tercüme etmiş. Başka biri de Hanif kelimesini din olarak almış. Herkes Hanif dinine girmelidir diyor. Ayetlere de istediği yanlış anlamları vermiş, verdiği anlamlar şöyle. De ki, hayır biz Hanif olan İbrahim'in dinindeniz. Ayetin tam ve doğru meali şöyledir. Yahudiler ve Hristiyanlar Müslümanlara, Yahudi veya Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız dediler. Onlara de ki, biz doğru olan İbrahim'in dinine uyarız. O müşriklerden değildi. Bekara Suresi yüz otuz beşinci ayeti. Görüldüğü gibi Hanif kelimesinin Türkçesi kasten yazılmamıştır.
Yine yazmış ki, İbrahim ne Yahudi ne Hristiyandı. O Hanif dinindendi. Ayetin tam ve doğru meali şöyledir. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. O doğru, Allah'ı bir tanıyan bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Ali İmran Suresi altmış yedinci ayeti. Dikkat edilmişse o Müslümandı ifadesini çıkarıp yerine o Hanif dinindendi demiş. Yine yazmış ki, de ki Allah gerçekçidir. O halde İbrahim'in dini olan Hanifliğe uyun. Ayetin tam ve doğru meali şöyledir. De ki Allah doğru söyledi. O halde doğru olan Allah'ı bir bilen İbrahim'in dinine uyun. O müşriklerden değildi. Ali İmran Suresi doksan beşinci ayeti. Dikkat edilirse burada da ayet saptırılıyor. İbrahim'in dini olan Haniflik deniyor. Doğru olan İbrahim ifadesi değiştirilmiş. Yine yazmış ki, kim vardır ki ondan daha güzeli var olsun? İyilik halinde tam bir ihlasla kendini Allah'a teslim etmiş, Yaratanla barışmış ve Allah'ın indindeki en güzel din olan İbrahim'in dini Hanifliğe tabi olmuştur. Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Ayetin tam ve doğru meali şöyledir. İyilik eden bir kimse olarak kendini tam bir ihlasla Allah'a teslim eden ve İbrahim'in tevhid dinine uymuş olandan daha güzel din sahibi kimdir? Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Nisa suresi yüz yirmi beşinci ayeti. Burada da Haniflik dini diye bir şey yoktur. Hanif doğru anlamındadır. Yabancı yazar yine yazmış ki, ben her dinden vazgeçip yüzümü Hanif olarak o gökleri ve yeri yaratan Allah'a döndüm. Ayetin tam ve doğru meali şöyledir. Ben bir muvahhid olarak yüzümü o gökleri ve yeri yaratmış olan Allah'a çevirdim. Ben müşriklerden değilim. En'am suresi yetmiş dokuzuncu ayeti. Her dinden vazgeçip diye bir şey yok. Ayetin yukarısında aya, güneşe, yıldızlara tapmadığını bildiriyor. Ben müşriklerden değilim diyor. Haşa ben Müslüman değilim demiyor. Allahü Teala İbrahim doğru Müslümandı buyuruyor. Yine yazmış ki, de ki Rabbim beni İbrahim'in doğru yoluna, dost doğru olan Hanif dinine iletti. Ayetin doğru meali şöyledir. De ki, beni Rabbim doğru yola iletti. O öyle bir din ki gayet sağlam ve devamlı, İbrahim'in Hakk'a yönelmiş tevhid dini. En'am suresi yüz altmış birinci ayeti. Burada da Hanif dini diye bir şey yok. Tevhid dini, doğru din ifadesi var. Kasten Hanif kelimesinin Türkçesini yazmıyor.
Yine yazmış ki, de ki ayrıca yüzünü Hanif dininden ayırma ve sakın ortak koşanlardan olma. Ayetin doğru meali şöyledir. Yüzünü tevhid dinine döndür, sakın müşriklerden olma. Yunus suresi yüz beşinci ayeti. Hanif dini diye ayrı bir din burada da yok. Dikkat edilirse hep müşriklerden değildi, tek ilaha inanırdı anlamında söyleniyor. Yine yazmış ki, doğrusu İbrahim Hakk'a yönelen bir kurucuydu. O Hanif'ti. Ayetin doğru meali şöyledir. İbrahim Allah'a itaat eden, ona yönelen bir ümmet, önderdi. Nahl suresi yüz yirminci ayeti. Burada Hanif dini diye bir şey yok. Hazreti İbrahim'in dinini tek hak din gibi göstermeye çalışıyor. Yine yazmış ki, halbuki onlar yalnızca Hanif olmak üzere dini sadece Allah'a has, özgün kılarak mezhep imamlarına, şeyhlere, kullara has kılmayarak, Allah'ı bilmekle, salatı ikame etmekle ve zekat vermekle emrolunmuşlardı. En dosdoğru ve gerçekçi din de işte bu hanifliktir. Burada foyası meydana çıkıyor. Mezhebe, tasavvufa düşmanlığını açıkça bildiriyor. Bir de namaz demiyor, salat diyor. Mealci gruplar, namaz diye bir şey yok, salat dua demektir diyorlar. Bu da aynısını mı söylemek istiyor ki? Ayetin doğru meali şöyledir. Halbuki onlar doğruya yönelip, dini yalnız Allah'a has kılarak ona kulluk etmek, namazı kılmak ve zekatı vermekle emrolunmuşlardı. Doğru olan din budur. Beyyine suresi beşinci ayeti. Burada da Hanif dini diye bir şey yok. Yine yazmış ki, sen artık yüzünü Hakk'a yönelmiş Hanif dine dön ki, Haniflik Allah'ın mayasıdır. İnsanları o maya üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratışında hiçbir değiştirme ve değişiklik bulunmaz. İşte en doğru ve en sağlam din Hanifliktir. Ayetin doğru meali şöyledir. Hakk'a yönelip Allah'ın insanlara yaratılışta verdiği dine, İslam'a sarıl. Zira Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte tam doğru din, İslam budur. Rum suresi otuzuncu ayeti. Burada da Hanif dini diye bir şey yok. Bu ayette de Allah'ın gönderdiği dinlerin itikatta değişmeyeceği bildiriliyor. Yine yazmış ki, Allah katından geri çevrilmez gün gelmezden önce yüzünü Hanif dinine çevir. Ayette Hanif diye bir kelime yok. Kayyim kelimesi var. O da doğru demektir. Burada iyice açık vermiştir. Her doğru anlamındaki kelimeye Hanif denirse ortada Kur'an, din diye bir şey kalmaz. Ayetin doğru meali şöyledir.
Allah'ın geri çevrilemeyecek o günü gelmeden önce yüzünü doğru dine, İslamiyet'e çevir. Rum Suresi kırk üçüncü ayeti. Hak din yalnız İslam'dır. Yukarıdaki yazımızda yabancı bir yazarın, hak dinin Müslümanlıktan farklı Hanif diye bir din olduğunu söylediğini bildirmiştik. Şimdi hak dinin yalnız İslam olduğunu ayet-i kerimelerle bildiriyoruz. Elbette Allah katında hak din İslam'dır. Kendilerine kitap verilenler, Hristiyan ve Yahudiler gerçeği bildikten sonra aralarındaki ihtiras yüzünden İslamiyet hakkında ihtilafa düştüler. Allah ayetlerini inkar edenin cezasını vermekte çok çabuk hesap görücüdür. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayeti. Bu ayette Allah katında gerçek dinin Müslümanlık olduğu tevil edilemeyecek kadar açıktır. Kim İslamiyet'ten başka bir din ararsa, iyi bilsin ki o din asla kabul edilmeyecek ve o ahirette en büyük zarara uğrayacaktır. Ali İmran Suresi seksen beşinci ayeti. İslam'dan başka Hanif manif diye bir din uyduranlar büyük zarara uğrayacaktır. Eğer seninle tartışmaya girişirlerse, ben bana uyanlarla birlikte kendimi Allah'a verdim de. Kendilerine kitap verilenlere ve müşriklere, siz İslam'ı kabul ettiniz mi de. Şayet İslam'ı kabul ederlerse doğru yola girmiş olurlar. Yüz çevirirlerse sana yalnız tebliğ etmek düşer. Allah kullarını hakkıyla görür. Ali İmran Suresi yirminci ayeti. Bu ayette de doğru olan dinin İslam olduğu bildiriliyor. İbrahim de bu dini kendi oğullarına vasiyet ettiği gibi, Yakup da oğullarım Allah razı olduğu dini, İslam'ı sizin için seçti. O halde ölüm gelmeden önce Müslüman olun ve ancak Müslüman olarak ölün dedi. Bekara Suresi yüz otuz ikinci ayeti. Dikkat edilirse falanca din mensubu olarak değil, Müslüman olarak ölün buyruluyor. Müslümanın eğrisi de doğrusu da olur. Doğru Müslüman elbette iyidir. Hanif doğru demektir. Hanif Müslüman, doğru Müslüman demektir. Türkçesi neyse onu söylemek gerekir. Uydurma söz yerine uydurma hadis demek gibi kasten Hanif kelimesinin Türkçesini yazmamak art niyetli olmayı gösterir. İsa küfürlerini sezince Allah yolunda bana kim yardımcı olacak dedi. İmanlı havariler, biz Allah yolunda yardımcıyız. Allah'a inandık, sen şahit ol, biz Müslümanız dediler. Ali İmran Suresi elli ikinci ayeti. Hazreti Adem'den beri gelen bütün hak dinlerin Müslümanlık olduğu bu ayette de görülmektedir.
Yahudiler, İbrahim Yahudidir ve biz onun dinine bağlıyız demeleri üzerine şu ayet nazil olmuştur. De ki, ey ehli kitap! Ancak Allah'a kulluk etmek, ona bir şeyi eş koşmamak, Allah'ı bırakıp birbirimizi Rab edinmemek üzere bizimle sizin aranızda ortak bir söze gelin. Eğer yüz çevirirlerse şahit olun, biz Müslümanız deyin. Ali İmran Suresi altmış dördüncü ayeti. Ayette geçen ortak söz, imanın altı esasıdır. Biri noksan olursa o kimse Müslüman olamaz. Ayetin sonunda enna müslimun, yani bizler Müslümanlarız deniyor. O halde Müslüman olmayan ortak söze gelmiş olamaz. Hazreti İbrahim'in Yahudi veya Hristiyan olmadığı, bütün peygamberler gibi Müslüman olduğu şu ayette de açıkça bildiriliyor. İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. O doğru, Allah'ı bir tanıyan bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Ali İmran Suresi altmış yedinci ayeti. Müslüman olarak can verin. Tek hak dinin Müslümanlık olduğunu bildiren ayetlerden bazıları. İbrahim ve İsmail dedi ki, Rabbimiz ikimizi Müslüman kıl, hem de soyumuzdan Müslüman bir ümmet meydana getir. Bekara Suresi yüz yirmi sekizinci ayeti. O meleklerle peygamberleri ilah edinmenizi de size emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra size küfrü emreder mi? Ali İmran Suresi sekseninci ayeti. Müslümanlıktan başka dinin küfür olduğu bildiriliyor. Ey inananlar! Ancak Müslüman olarak ölün. Ali İmran Suresi yüz ikinci ayeti. Yusuf aleyhisselam dedi ki, canımı Müslüman olarak al. Yusuf Suresi yüz birinci ayeti. Ey Rabbimiz! Müslüman olarak canımızı al. Araf Suresi yüz yirmi altıncı ayeti. Bu ayetlerde başka din üzerine değil, ancak Müslüman olarak ölmek emrediliyor. Bugün size dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı beğendim. Maide Suresi üçüncü ayeti. İslamiyet son dindir ve Allah ancak İslam dininden razıdır mealindedir. Ben Müslümanların ilkiyim. En'am Suresi yüz altmış üçüncü ayeti. Resulullah kavminin ilk Müslümanıdır. Allah doğru yola koymak istediğinin kalbini İslam'a açar. En'am Suresi yüz yirmi beşinci ayeti. Doğru yol İslam'dır. Bana Müslüman olmam emrolundu. Yunus Suresi yetmiş ikinci ayeti. Her peygamber Müslümandır.
Firavun, İsrail oğullarının inandığı ilaha ve ondan başka ilah olmadığına iman ettim, ben de Müslümanım dedi. Yunus suresi doksanıncı ayeti. İsrail oğullarının inandığı din de Müslümanlıktır. Artık Müslüman olacak mısınız? Enbiya suresi yüz sekizinci ayeti. Kafirler cehennemde keşke biz de Müslüman olsaydık diyecekler. Hicr suresi ikinci ayeti. Kurtuluş ancak Müslümanlıktadır. Allah Müslüman olmanız için nimetler veriyor. Nahl suresi seksen birinci ayeti. Nimetler Müslüman içindir. De ki, Müslüman olmakla emrolundum. Neml suresi doksan birinci ayeti. Müslüman olmak emrediliyor. Ondan, Kur'an gelmeden önce kendilerine kitap verilenler de, Musevi ve İseviler de iman ederler. Onlara Kur'an okunduğu zaman ona iman ettik. Çünkü o Rabbimizden gelmiş bir gerçektir. Esasen biz daha önce de Müslümandık derler. Kasas suresi elli iki elli üçüncü ayetler. Hazreti Musa ve Hazreti İsa'nın o zamanki dinine mensup olanların da Peygamberimizin ümmeti gibi Müslüman olduğu bildirilmektedir. Müslüman erkeklere ve Müslüman kadınlara Allah büyük mükafat hazırlamıştır. Ahzab suresi otuz beşinci ayeti. Demek ki mükafat ancak Müslümanlaradır. Allah'a davet eden ve salih amel işleyip ben Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Fussilet suresi otuz üçüncü ayeti. Gerçek Müslüman olandan daha iyisi yoktur. Ayetlerimize inanıp Müslüman olan kullarım, bugün size korku yoktur. Eşlerinizle cennete girin. Orada ikram görüp sevindirileceksiniz. Zuhruf suresi altmış dokuz yetmişinci ayetler. Cennete ancak Müslüman girer. Havariler, biz iman ettik, gerçek Müslüman olduğumuza şahit ol demişlerdi. Maide suresi yüz on birinci ayeti. Musa dedi ki, ey kavmim, eğer Allah'a inanıp halis Müslüman olmuşsanız ona güvenin. Yunus suresi seksen dördüncü ayeti. Biz Kur'an'ı Müslümanlara hidayet, rahmet ve müjde olarak indirdik. Nahl suresi seksen dokuzuncu ayeti. Size Müslüman adını veren O'dur. Hac suresi yetmiş sekizinci ayeti. Hazreti Süleyman dedi ki, bana Müslüman olarak gelin. Neml suresi otuz birinci ayeti. Melike dedi ki, biz daha önce Müslüman olmuştuk. Neml suresi kırk ikinci ayeti.
Sen ancak ayetlerimize inanan Müslümanlara işittirebilirsin. Neml suresi seksen birinci ayeti. Ben gerçek Müslümanlardanım. Ahkaf suresi on beşinci ayeti. Biz Müslümanları suçlular gibi yapar mıyız? Kalem suresi otuz beşinci ayeti. Ebu Hanife ne demek? Sual. Arapçada Ebu, baba demektir. Araplar ilk çocuklarının adıyla anılır. Numan bin Sabit'in kızının adı Hanife'ydi. Ebu Hanife, Hanife'nin babası demektir. Ne diye Ebu Hanife doğru inanan kimse diye tarif ediyorsunuz? Cevap. Siz ya Arapçayı bilmiyorsunuz veya kasıtlı olarak Ebu Hanife unvanına kızıyorsunuz. Eğer her zaman Ebu kelimesi baba demekse, şunlar ne demek oluyor? Ebu Cehil, cahilin babası mı demektir? Ebu Cehil'in ilk çocuğu Cehil miydi? Ebu Hüreyre, kedinin babası mı demektir? Onun ilk çocuğu kedi miydi? Ebu Bekri Sıddık, Sıddık'ın babası mı demektir? Sıddık diye bir oğlu mu vardı? Ebu Türab, toprak babası mı demektir? Hazreti Ali'nin ilk çocuğu toprak mıydı? Böyle deyimler Türkçe'de de vardır. Birkaç örnek verelim. Para babası demek, paranın babası demek değildir. Fakir babası demek, fakirin babası demek değildir. Baba adam demek, çocuğu olan insan demek değildir. Demirel'e baba dendi ama çocuğu yok. Ebu Cehil, cahilin daniskası demektir. Ebu Hanife de doğru inanan, İslamiyet'e sarılan kimse, hakiki Müslümanların babası yani imamı demektir. Ebu Hüreyre, kedileri çok seven insan, onlara acıyan demektir. Ebu Bekri Sıddık, hep doğru söyleyici, Resulullah'ı tasdik edici anlamındadır. Siz öteki sahabeler tasdik etmedi mi, doğruyu söylemedi mi diyorsunuz. Elbette hepsi doğrudur. Ama Ebu Bekir'in doğruluğu pek meşhurdu. Miraca gidildiği inkar edilince ilk önce o tasdik etti. Resulullah gittim geldim diyorsa doğrudur dedi ve adı Ebu Bekir Sıddık oldu. Hanif diye bir din yoktur. Sual: Hanif ayrı bir din değilse, kuru kuruya sadece doğru demekse, neden Hazreti İbrahim'e o müşriklerden değildi deniyor? Diğer elçiler müşrik miydi? Hazreti Muhammed'e de sakın müşriklerden olma deniyor. Peki Allah onda bir eğrilik mi gördü de böyle söylüyor?
Cevap: Hanif kelimesini bir din olarak göstermek için ne numaralar yapılıyor öyle? İbrahim aleyhisselama sadece müşriklerden değildi denmiyor. O Hristiyan ve Yahudi de değildi deniyor. Sebebi ise Hristiyanlar da Yahudiler de o bizdendi dedikleri için öyle deniyor. O müşrikti diyenlere de cevap veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İbrahim ne Yahudi ne de Hristiyandı. Fakat o Allah'ı bir tanıyan doğru bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Ali İmran Suresi altmış yedinci ayeti. İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarının Yahudi veya Hristiyan olduğunu söyleyenlere de ki, siz mi iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah'ın bildirdiğini gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Bekara Suresi yüz kırkıncı ayeti. Bu ayet de gösteriyor ki hiçbir peygamber Yahudi ve Hristiyan değildi. Hepsi Müslümandı. Hanif diye ayrı bir din sahibi değillerdi. Hepsi Müslümandı. Hazreti Adem'den beri gelen bütün peygamberler Müslümandı. Kafirler Allah'ın emirleriyle Resullerinin emirlerini birbirinden ayırmak istiyor. Yahudiler bir kısmına Musa ve daha ötekilere inanırız. Bir kısmına İsa ve Muhammed'e inanmayız. Hristiyanlarsa İsa Allah'ın oğlu diyor. Bu inanışları ve dinleri kıymetsizdir. Hepsi kafirdir. Hepsine çok acı azaplar hazırladık. Bütün peygamberlere iman edip hiçbirini diğerinden ayırmayan Müslümanlarsa Allah'ın mükafatına kavuşacaktır. Nisa suresi yüz elli yüz elli ikinci ayetler. Bu ayet de Allah'ın emriyle peygamberlerin emirlerinin ayrı olmadığı, aynı olduğu, birisi Hanif yani doğru, ötekilerin eğri olmadığı, hepsine iman gerektiği bildirilmektedir. Resulullah'a bildirilenlerin bir kısmı onun şahsında ümmetine hitaptır. Birkaçı şöyledir. Yüzünü tevhid dinine döndür, sakın müşriklerden olma. Yunus suresi yüz beşinci ayeti. Haşa Peygamber Efendimiz müşriklerden mi olacaktı da böyle emredildi? Allah'ı bırakıp da sana fayda veya zarar vermeyecek şeylere tapma. Yunus suresi yüz altıncı ayeti. Haşa Peygamber Efendimiz putlara mı tapacaktı da böyle söylenmiştir? Eğer bunu yaparsan o takdirde sen mutlaka zalimlerden olursun. Eğer o peygamber bize atfen Kur'an'a bazı sözler katsaydı, biz onu kuvvetle yakalayıp şah damarını koparır helak ederdik. Hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Hakka suresi kırk dört kırk yedinci ayetler. Haşa Peygamber Efendimiz Kur'an'ı mı değiştirecekti de böyle hitap ediliyor?
Yeryüzünde savaşırken düşmanı yere sermeden esir almak, alınan esirleri mal karşılığı olarak salıvermek hiçbir peygambere yaraşmaz. Siz geçici dünya malını istiyorsunuz. Allahsa ahireti kazanmanızı istiyor. Enfal suresi altmış yedinci ayeti. Haşa Peygamber Efendimiz geçici dünya malı mı istiyordu? Şu halde İbrahim müşriklerden değildi demek, o Hanif diye ayrı bir dindendi demek değildir. Eskiden ehli kitabın alimleri de bu kadar cahil değildi. Böyle cahilce şeyleri gündeme bile getirmezlerdi. İslam alimlerine cevap veremeyip sadece biz böyle inanıyoruz derlerdi. Şimdi böyle cahilce sözleri Müslümanlar söyleyemeyeceğine göre bunları din cahili yabancılar uyduruyor. Selamın sünnet şekli. Sual: Hanif selamıyla selam selam derim diyenler var. Böyle selam uygun mudur? Cevap: Hanif selamı diye bir selam yok. Peygamber Efendimizin bildirdiği normal selam vardır. Ne Peygamber Efendimiz ne de bir İslam alimi böyle selam vermemiştir. Böyle selam vermek sünnete ve Kur'an-ı Kerim'e uymadığı için bid'attir. İslam'dan önce Araplar hayyekellah yani Allah sana uzun ömür versin diye selamlaşırlardı. İslamiyet gelince selamun aleyküm veya esselamu aleyküm diye selam verilmesi emredildi. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, ayetlerimize inananlar sana gelince selamun aleyküm de. En'am suresi elli dördüncü ayeti. Henüz cennete girmeyen ama cenneti umanlar cennet ehline selamun aleyküm derler. Araf suresi kırk altıncı ayeti. Melekler cennet ehline sabretmenize karşılık selamun aleyküm derler. Ra'd suresi yirmi dördüncü ayeti. Melekler selamun aleyküm yaptıklarınıza karşılık haydi cennete girin derler. Nahl suresi otuz ikinci ayeti. Cennet bekçileri selamun aleyküm hoş geldiniz, ebedi olarak buraya girin derler. Zümer suresi yetmiş üçüncü ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki, Cuma günü vahşi hayvanlar birbirlerine selamun aleyküm bugün cuma derler. Aleykesselam ölülerin selamıdır. Din kardeşinize rastlayınca esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü diye selam verin. Resulullah birisinin kapısına gelince esselamu aleyküm derdi. Ehli cennet nimetler içindeyken kendilerini bir nur kaplar. Rabbin cemaliyle şereflenirler ve esselamu aleyküm ya ehli cennet denir. İşte Kur'an'daki selamün kavlen mir Rabbir Rahim ayetindeki murat budur.
Ondan sonra Allah onlara nazar eder, onlar da Allah'a nazar ederler. Rablerine nazar ettikleri müddetçe başka hiçbir nimete iltifat etmezler. Ta ki Allahü Teala'nın temaşası kalkıp nuru ve bereketi kalkıncaya kadar.